Merhaba dostlar. Size bugün beğeneceğinizi umacağınız çok güzel bir hikaye, menkıbe anlatacağım. Bir gün şeytan geldi Firavun'un sarayının kapısına güm güm diye vurmaya başladı. Vurmaya başlayınca şeytan içeriden seslendi. Kim o? Şeytan başladı gülmeye. Bu sefer Firavun dedi, niye gülüyorsun dedi. Şeytan dedi ki, ya sen dedi Mısır'ın Rabbiyim, Mısır'ın ilahiyim, şuyum buyum. Ya demiş sen hepsi nasıl bir adamsın demiş. Kapının arkasında kim var? Haberi yok. Bu sefer Firavun demiş ki doğru söyledin demiş. Ben de biliyorum ama demiş ilah olmadığımı böyle bir düzen tutturduk gidiyoruz demiş. Bu sefer Firavun şeytana sormuş. Bu dünyada benden daha alçak, benden daha rezil, benden daha behbat biri var mı demiş. Şeytan cevap vermiş. Evet kardeşler, durum vahim. Senden daha alçak da senden daha rezil demiş. Dünya menfaati için demiş, ahiretini satan demiş. Bu kadar arkadaşlar. İnşallah abone olursunuz, takip edersiniz, yorum yazarsınız. Teşekkürler. Herkese güzellikler dilerim.